Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Phantom ve Vandal silahlarını çeşitli haritalarda, çeşitli bölgelere göre kıyaslayacağız. Bildiğiniz gibi geride bıraktığımız güncellemelerde tüfeklere değişiklikler yapılmıştı. Koşarak ateş etme bir nebze de olsa oyundan kaldırılmıştı. Bu güncellemenin ardından ben de bu videoda kendi düşüncelerimi paylaşarak hangi haritada, hangi bölgelerde hangi silahı tercih etmelisiniz bunun hakkında konuşacağım. Tabii ki de bunlar benim kendi düşüncelerim. Eğer siz farklı şeyler düşünüyorsanız bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoya geçmeden önce devam eden bir çekilişimiz var. Açıklamalar kısmındaki linke gidip o çekilişe katılabilirsiniz. Katılım şartları kanala abone olmak, videoyu beğenmek, ekstra puan almak isterseniz de Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Yani çekilişe katılmak istemiyorsanız da sadece hani bunları yaparak bana destek olursanız da ekstra olarak beni memnun edersiniz. Girişimizi bu şekilde yapalım ve hemen konumuza giriş yapalım. İlk olarak şunu söylemeliyim. Geride hafta gelen o koşarak ateş etmeyi engelleyici güncellemenin ardından Phantom kullanıcılarının sayısının azalacağını düşünüyorum ben. Özellikle site'lara koşarken saldıranlar tarafındaki oyuncular Phantom'u çok fazla tercih edebiliyordu. Özellikle de Jett oyuncularını hani bu grup içerisine alabiliriz. Bu oyuncular artık daha fazla Vandal silahını tercih edecektir. Bana sorarsanız Phantom'ın en kullanışlı olduğu harita Ascent haritası. Neden diye soracak olursanız diğer haritalara kıyasla haritanın bomba site'ları daha dar, daha küçük. Dolayısıyla bu site'lar içerisinde daha hızlı olan silahı tercih etmeniz sizin adınıza daha iyi olacaktır. Özellikle A bölgesindeki fight'lar çok kısa mesafe içerisinde gerçekleştiği için Phantom Vandal'a kıyasla daha kullanışlı olacaktır. Eğer Ascent'te A oyuncusuysanız ve yani short peeklemeye, mid peeklemeye çalışıyorsanız tabii ki de bu noktada Vandal'ı tercih etmelisiniz. Mantık olarak şöyle diyebilirsiniz. Uzun mesafeli fight'larda Vandal, kısa mesafeli fight'larda da Phantom silahını tercih etmelisiniz. Demiştim Ascent haritasında Phantom daha kullanışlı diye. B haritasında Vandal'ın da kullanışlı olduğu noktalar var. Mid bölgesi için konuşmak gerekirse kesinlikle Vandal'ı kullanmanız gerektiğini düşünüyorum. Eğer mid'i bu alt bölgesinden tutuyorsanız ve Jett dışındaki karakterleri oynuyorsanız kaçmanız zor olacağı için sizin için hani zor durumlar yaşanacaktır. Yani Reyna da buna dahil, adam vuramadığınız takdirde kaçmanız gerçekten çok zor ve hani durumlar ölmenizle sonuçlanabilir. Yani bu noktadan top mid'i kestiğinizi varsayarsak veya yine bu noktadan mid'in açık bölgesini kestiğinizi varsayarsak Vandal silahı sizin için daha kullanışlı olacaktır. Çünkü hani kafaya tek mermi atabiliyor ve hani daha yavaş bir silah olduğu için sprayini daha kolay yapabilirsiniz uzak mesafe içerisinde. Fakat bu mesafeden mid'e bakarken Phantom tercih etmeniz adamları vuramamanızla sonuçlanabilir. Hani adamları vuramama ihtimaliniz daha fazla. Ascent'in B bölgesi konusunda konuşmak gerekirse eğer bölgeyi başlangıç tarafından tutuyorsanız Vandal'ı tercih edebilirsiniz. Eğer bölgeyi içeriden tutuyorsanız kesinlikle Phantom'ı tercih etmelisiniz. Özellikle bu lane kısmından koşanları indirmek istiyorsanız ve yani şu noktaya pustuğunuzu varsayarsak Phantom çok fazla işinize yarayacaktır ve yani ilk bakılan yer burası olmuyor. Genelde düşmanlar aşağı atlıyor ve yani onları hızlı bir şekilde avlayabilirsiniz. Bu kadar yakın mesafe fightlar içerisinde Vandal daha yavaş bir silah olduğu için çok da kullanışlı olmayabilir. Ben bu video içerisinde kendimce en iyi tercihleri size aktarıyorum. Hani dediğim şey burada Vandal kullanırsınız düşmanı vuramazsınız değil. Phantom kullanırsanız bence daha iyi olur. Dolayısıyla videonun başında da söylediğim gibi hani siz de bahsettiklerimle alakalı aksi şeyler düşünüyorsanız bunları yorumlar kısmında lütfen belirtin.
Benim genel olarak Ascent haritasında bölgelere göre düşüncelerim bu şekilde. Saldıranlar tarafında dediğim gibi hani Vandal kullanmanız bence daha iyi olacaktır. Savunanlar tarafında birazcık daha yerleşik bir oyun sergiliyorsunuz. Fakat saldıranlar tarafında daha uzak mesafeden düşmanları avlamaya çalışıyorsunuz. Ve hani düşmanlar sizden daha uzakta olduğu için Vandal'la daha isabetli vuruşlar yapabilirsiniz. Yani Ascent haritasının diğer haritalara göre daha küçük, daha dar ve hani daha çok savunanlara yönelik bir harita olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi saldıranlar tarafında eğer çok hızlı bir push yapmayacaksanız Vandal tercih etmeniz sizin adınıza daha iyi olacaktır. Benim Ascent haritasındaki düşüncelerim bu şekilde. Şimdi de Split haritasından bahsedeceğiz. Bu arada ben bu güncellemenin koşarak ateş etmeye kesin bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Yakın mesafedeki fightlardan bahsetmiyorum. Fakat uzak, uzak mesafelerde hala koşarak ateş etmeler mümkün. Ha, tabii ki önceki duruma kıyasla daha zor bir duruma geldi. Fakat yeterli olduğunu düşünmüyorum ama hani yeni bir oyun açısından, dışarıdan oyuncu çekmeye çalışan bir oyun açısından ilk etapta bu şeyleri gayet normal karşılıyorum. Split haritasında saldıranlar için yine Ascent haritasındaki aynı düşüncelerimi koruyorum. Savunanlar açısında A'nın tutumu birazcık daha uzaktan gerçekleştiği için buradan iki silah da bana kalırsa gayet kullanışlı olur. Ama eğer rampa tarafını bu noktadan tutuyorsanız veya eğer screen bölgesindeyseniz, şöyle hemen giderek göstereyim sizlere.
Son 30 saniye.
Vandal'ı tercih etmeniz sizin adınıza daha iyi olacaktır. Eğer A bölgesini içeriden tutacaksanız veya kule bölgesinde açılmadan yakın mesafeden bir fight gerçekleştirmek istiyorsanız Phantom silahını tercih etmeniz bence daha mantıklı olacaktır. Özellikle de havalandırma tarafından gelecek düşmanları hesaba katarsanız ve üstünüze geleceğini düşünürseniz çoğu rakibinizin, Phantom silahı bu noktalarda daha kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Havalandırma tarafından mid'e bakan bir oyuncuysanız bence Vandal'ı tercih etmelisiniz çünkü uzak mesafeli bir savaş gerçekleşiyor. Eğer B kulede oynayan bir oyuncuysanız bence eğer düellocuysanız Vandal'ı tercih edin. Fakat gözcü tipi bir karakterle oynuyorsanız Phantom'ı tercih edebilirsiniz. Yani B kuleyi bu merdivenler tarafından baktığınızda yine bir nebze de olsa uzaktan bir fight gerçekleşiyor. Düellocular ile uzaktan agresif oyunlar sergileyip kaçmanız daha kolay oluyor. Fakat hani gözcüler ile birlikte daha yakından oyunlar sergileyebiliyorsunuz. Örneğin Sage'de duvarı kuruyorsunuz, üstünden oynuyorsunuz veya Killjoy ile birlikte bu noktadaki taretinizi vesaire baitliyorsunuz. Daha ne denir, sabit bir oyun sergilediğiniz için bana kalırsa Phantom daha iyi olacaktır. Yine eğer kirişler üzerinden B'nin main kısmına bakıyorsanız Vandal'ı tercih etmeniz iyi olabilir. Fakat B bölge içeriden tutuyorsanız ve açılma gibi, pikleme gibi bir niyetiniz yoksa Phantom tercihi bence daha iyi olacaktır. Saldıranlar konusunda da yine Ascent'te de söylediğim gibi uzak mesafeli fightlar gerçekleştireceğiniz için Vandal'ı tercih etmeniz bence daha mantıklı olacaktır. Ama dediğim gibi eğer rush düşünüyorsanız Phantom'ı tercih edebilirsiniz. Şimdi Bind haritası hakkında konuşacağız. Ascent haritasının Phantom için çok iyi olduğunu söylemiştim. Bana kalırsa da Bind haritası Vandal için gerçekten çok uygun bir harita. Uzaklıktan ve yakınlıktan bahsediyoruz. Bind'da genellikle savaşlar uzak mesafelerden gerçekleşiyor. Özellikle A kule oyuncuları için bu geçerli. Bunun dışında A bölgesini aşağıdan tutuyorsanız da yine bu durum geçerli. Yine lamba kısmından da kısayı kesiyorsanız Vandal'ı tercih etmeniz sizin adınıza daha iyi olacaktır. Ama şunu söylemeliyim, bölgeler kadar sizin oyun tarzınız da çok önemli. Hani bir düellocusunuzdur, uzak mesafeden entry arıyorsunuzdur. Burada Vandal daha iyi olur. Ama bir gözcüsünüzdür ve yani piklemek yerine böyle kısa Mesafelerden düşmanı avlamaya çalışıyorsunuzdur. Bana sorarsanız Phantom daha kullanışlı. Dolayısıyla bölgeler ve mesafeler kadar oynayış tarzınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Yine B'ye girişteki hookah tarafını eğer salondan kesiyorsanız Vandal daha iyi bir tercih olacaktır. Yine hookah kısmını elbow'dan kesiyorsanız yine Vandal'ı tercih edebilirsiniz. Fakat onun dışında B'deki bütün oyunu Phantom'la daha iyi yapabileceğinizi düşünüyorum ben. Özellikle de düşmanı cross'unuzda bekliyorsanız bana kalırsa Phantom bu noktada daha kullanışlı olacaktır. Fakat A bölgesinde de söylediğim gibi eğer savunanlar tarafında entry kovalıyorsanız bana kalırsa Vandal'ı tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Genel olarak söylediklerim B pencere, hookah bölgesi için de geçerli. Fakat bu bölgede tercihinizi tamamen kendi zevkinize göre de yapabilirsiniz. Eğer bu noktada düşmanı bekliyorsanız belki Vandal daha iyi olabilir. Fakat bu köşeden düşmanı bekliyorsanız bence Phantom daha kullanışlıdır. Örneğin pencere hookah kısmından kısaya bağlantıya bakacaksanız Vandal'ı tercih edebilirsiniz. Ama durum içerisinde eğer düşman daha yakındaysa yine Phantom çokça işinize yarayacaktır. Dolayısıyla benim söylediklerim genel geçer şeyler değil, en iyi tercihi yine siz yapacaksınız. Saldıranlar tarafında da yine savaştığınız noktalara bakarsak bence Vandal daha iyi bir tercih olacaktır. Bana kalırsa genel olarak bütün haritalardaki saldıranlar mantığı aynı. Hani uzak mesafede fightlar gerçekleştirdiği için Vandal daha iyi bir tercih ama eğer rushlıyorsanız belki Phantom'ı tercih edebilirsiniz. Benim genel olarak Bind haritasında söyleyeceklerim de bu kadar. Sonraki haritamızı inceleyelim. Şimdi de Icebox haritasını inceleyeceğiz. Ben Icebox'ın da Bind haritasında olduğu gibi Vandal'ın öne çıktığı bir harita olduğunu düşünüyorum. A bölgesinde yine uzak mesafeli fightlar dönüyor. Bundan dolayı Vandal tercihi daha iyi olacaktır. Ama yine önceki haritalarda da söylediğim gibi daha defansif bir oyun sergiliyorsanız eğer yakın mesafeli fightlar gerçekleştireceğiniz için Phantom silahı daha iyi olacaktır. Örneğin A kuledeki adamı Phantom'la vurmanız bana kalırsa daha zorken Vandal ile vurmanız daha kolay. Fakat entry kovalamak yerine düşmanı bekliyorsunuz ve düşman pushluyor. Dolayısıyla daha hızlı bir oyun sergilemeniz gerek. Bundan dolayı Phantom tercihi bence daha mantıklı. Yine eğer açılmıyorsanız mid fightları için de Vandal'ı tercih edebilirsiniz. Eğer mid kontrolünü bir nebze de olsa mutfak tarafından yapıyorsanız bana kalırsa Phantom daha iyi bir tercih olacaktır. Icebox'ın B bölgesinin Vandal'lık bir bölge olduğunu düşünüyorum. Sarı tarafından bu kadar uzak mesafeden düşmanı beklerken Vandal ile vuruşlarınızı daha kolay yapabilirsiniz. Yine eğer bölgeyi kardan adam bölgesinden tutmaya çalışıyorsanız Vandal daha iyi bir tercih olacaktır. Bildiğiniz gibi bu kadar uzak mesafeden yine sarının orasını da bunu hesaba katabilirsiniz. Phantom'la headshot attığınız zaman 124 hasar vereceksiniz düşmana. Fakat hani bu kadar uzak mesafelerden veya kısa mesafelerden Vandal'ın ne denir verdiği hasar değişmiyor. Yine seçilme oranlarında da Vandal'ın Phantom'a kıyasla büyük bir üstünlüğü var. Dolayısıyla hani söylediklerimden çıkarabileceğiniz kadarıyla da Vandal Phantom'a kıyasla daha çok tercih edilecek ve daha kullanışlı bir silah. Icebox haritasındaki düşüncelerim de kısaca bu şekilde. Şimdi son haritamız Haven'a geçelim. Haven haritasında C bölgesi dışında bütün silah tercihlerinizin tamamen kendi isteğinize göre olduğunu düşünüyorum ben. A bölgesinde açılmayan defansif bir karakterseniz bence Phantom daha iyi bir tercih olacaktır. Fakat ilk kan kovalayan bir düellocuysanız bence Vandal daha mantıklı. A bölgesinde söylediğim şeyleri B bölgesi için de geçerli sayabiliriz. Yine defansif bir oyuncuysanız, side'ı arkadan tutuyorsanız veya ne denir daha köşe noktalardan girişi yakından tutuyorsanız bence Phantom'la daha kolay kill alabilirsiniz. Ama eğer pencereden Veya sabanlık tarafından bir entry kovalıyorsanız veya hani entry de değil sadece hani kill kovalıyorsanız Vandal daha iyi bir tercih olacaktır. Hani silah tercihlerinizi round içerisinde de yerdeki silahlara göre vesaire de değiştirebilirsiniz. Hani önceden de söylediğim gibi oynadığınız site, oynadığınız mesafe, oynanış tarzınız, oyun içerisindeki durumlar vesaire bunların hepsinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani çok anlatıyorum, çok karışık bir durum değil aslında. Hani oyun içerisinde tamamen refleksif olarak gelişen şeyler bunlar. Dolayısıyla hani bu kadar büyük olaylar değil aslında. Eğer garaj içerisinde tutuyorsanız en iyi tercihin Phantom olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok dar bir alan ve hani çok hızlı fightlar gerçekleşiyor. Dolayısıyla Phantom ile birlikte düşmanları daha kolay avlayabilirsiniz. Bu dar alan içerisinden üzerinize çok fazla düşman gelebilir. Phantom'ın hem mermisi daha fazla hem daha hızlı ateş ediyor. Dolayısıyla dediğim gibi Phantom daha kullanışlı olacaktır. Bana sorarsanız harita içerisinde olmazsa olmaz tek şey C'yi Vandal ile tutmanız. Haritadaki gerçekten en uzak fight'ın döndüğü yer burası diyebiliriz. Hani A-Long da belki bunun içerisinde sayılabilir. Icebox haritasında da söylediğim gibi bu kadar uzak mesafelerden Phantom ile kill almanız gerçekten çok zor. Dolayısıyla hani C bölgesi için kesinlikle Vandal'ı tercih etmeniz gerekiyor. Hani kesinlikle de demeyelim şimdi Phantom canavarları vardır burada, aynı anda 3-4 headshot atıyordur. Tabii o arkadaşlar istisna. Genel olarak tüm haritalarda saldıranlar tarafında Vandal daha iyi demiştim. Fakat Haven haritasında Phantom'ın daha öne çıktığını düşünüyorum. Haven haritasında da uzak mesafeli fightlar gerçekleşiyor fakat hani dar alanlar da çok fazla ve genelde hani bu dar alanlarda gerçekleşiyor fightlar. Dolayısıyla Phantom bana kalırsa daha çok işinize yarayacaktır. Ama neredeyse her haritada da söylediğim gibi eğer saldıranlar tarafında yavaş bir oyun gerçekleştiriyorsanız, savunanlardan bir çıkış bekliyorsanız Vandal'ı tercih etmeniz daha iyi. Ama örneğin hani A'ya rushlıyorsunuz vesaire, buradan düşman gelebilir. Siz hani genelde bu lobinin bu noktalarındayken düşman buraya gelmiş oluyor. Dolayısıyla Phantom'la daha kolay bir şekilde düşmanı avlayabilirsiniz. Yine düşman buraya saklanıyordur, buraya bakıyordur vesaire. Phantom bu noktalarda size ne denir? Daha kolay, daha hızlı kill almanızı sağlayabilir. Zaten site'a girdikten sonra daha dar ve kısa mesafeli bir alan olduğu için Phantom daha kullanışlı olacaktır. Ama söylediğim gibi eğer bir çıkış bekliyorsanız, örneğin bu mesafeden bir düşman bekliyorsunuz veya buradan, şöyle yapalım hatta. Bu noktalarda bence Vandal daha iyi bir tercih. Hani bazı şeyleri sürekli tekrarlıyorum çünkü anlatmak istediklerimi pekiştirmek istiyorum. Benim genel olarak Vandal ve Phantom hakkında haritalara özel düşüncelerim bu şekilde. Ama dediğim gibi bunlar benim kendi düşüncelerim. Siz farklı şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Bunları da yorumlar kısmında belirtirseniz beni memnun edersiniz. Ben bu gelen son güncellemenin iyi bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Fakat bana kalırsa yeterli bir güncelleme değil. Birazcık daha küçük, yani küçük bir dokunuş daha gerekiyor bu koşarak ateş etme. Fakat yine Split'i anlatırken de söylemiştim. Hani yeni başlayanlar çok fazla olduğu için ve hani diğer oyunlardan çok fazla oyuncu geldiği için bu tarz şeylere kısa bir süre de olsa hani göz yummak gerekiyor. Güncellemenin ardından da öncesi kadar zaten hani koşarak vuruş yemiyorum dolayısıyla hani bundan da çok memnunum. İlerleyen zamanlarda daha kim bilir neler göreceğiz, nelerden şikayet edeceğiz, nelerden memnun olacağız. Dolayısıyla hani çok da kafaya takacak bir problem olduğunu düşünmüyorum bunun. Ben iki silah oynamaktan da çok fazla keyif alıyorum ve iki silahı da gerçekten çok beğeniyorum. Ve hani kendim bahsettiğim durumlar içerisinde kullanıyorum bu silahları. Hani kaç kez söyledim, oyun içerisindeki durumlara göre hani silahınızı değiştirmeniz gerekiyor.
Gerekiyor diye. Bazı durumlar içerisinde Vandal elimde Vandal olduğu için öldüğüm oluyor. Bazı durumlar içerisinde Phantom elimde Phantom olduğu için adam vuramıyorum. Konuyu daha fazla da uzatmayacağım. Benim düşüncelerim konuyla alakalı bu kadar. Bana destek olmak isterseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Instagram'dan ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.